Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bayağıdır bir oyun videosu çekmiyordum. Dedim oynuyorum, bir de video çekeyim dedim. <clears throat> Tro sürüyoruz. Truck Simulator oynuyorum. Hemen bir kısa mesafe bir yol alacağım. Ona göre. Bakalım ne varmış ne yokmuş. Ay. Bu haftayı da devirdim Allah'a şükür. Çalıştım, çabaladım. Bayağı da yorulduk bu hafta. Ondan sonra araba aramalarım hala devam ediyor. Devam araba arıyorum. Araba bulamadım. Ama başka bir çözüm buldum. O da nasıl söyleyeyim size. Burada araba şeycileri var. Emlakçısı var.
Rota oluşturuldu.
Araba emlakçısı var. O da senin için araba arıyor. Araba bulduğumuz senin, yani verdiği limite göre bir araba bakıyor. Ona göre de şey yapıyor. Sana araba bakıyor işte. Ondan bir tane buldum. <clears throat> Şimdi bendeki problem şu, altımda araba olmadığı için uzak yerlere gidemiyorum. Yani yakınımda en fazla işte 20 kilometre, 30 kilometre uzaklıkta olan yerlere gidebiliyorum. O da tramvayla falan, otobüs tramvayla gidiyorum. Araba da bizim buralarda, yani araba piyasada var ama güzel araba yok. Yani bir işe yarayacak bir araba yok. Olay böyle olduğu için sıkıntı çıkıyor. Veya çok pahalı oluyor arabalar. Şu kamerayı şöyle şuraya alayım da. Ben bu oyunu arada sırada oynuyorum.
Sola dönün.
Böyle çok çok bir oynayabildiğim bir oyun yok bu aralar. Bunu oynuyorum. Otobüs simülatör oynuyorum.
Sola dönün.
Ondan sonra şey oynuyorum. Şunun sesi çok ya.
Otobüs simülatörü oynuyorum. Daha ne? Vallahi o kadar, başka bir şey oynadığım yok. O da yani zamanım olursa, canım sıkılırsa anca o zaman oynuyorum. Yoksa oyun oynadığım yok. Ki hiç zamanım bile yok. İşim gücüm. İşe gidiyorum, geliyorum. Hafta sonları araba arıyorum. Bahçeyle bile hiç uğraşamadım. Ki yarın sabah bahçeyle bahçe videosu gelecek. Yarın bahçeye gitmem lazım. Bahçede birazcık iş yapmam lazım. Yani 3 hafta aradan sonra bir şeyler yapmam lazım. Buradan mı çıkıyoruz? Evet.
Sağdan çıkın.
<clears throat> Şimdi dediğim gibi araba piyasası bizim burada öldü. Onun nedenini de size söyleyebilirim. Bizim burada yakınlarda, uzak değil, 60 kilometre uzaklıkta <clears throat> bundan 3 ay önce bir sel olayı oldu.
Düz devam edin.
Ortalık sel oldu. Yani bayağı bir şey. Hatta öyle ki şehirler sular altında kaldı. İşte oralar sel altında kaldığı için çoğu kişinin arabası gitti. Sigortadan parasını alanlar da mecbur piyasadan araba aldı. Şimdi birden bütün insanlar piyasaya yüklendiği gibi piyasada araba kalmadı ve araba fiyatları acayip çıktı. Yani şöyle söyleyeyim, bundan 3 ay önce 3000 euro, 4000 euroya aldığın arabaları şu an adam 10.000 euro, 15.000 euro, 10.000 euro, 12.000 euro para istiyor. Ve uçuk fiyatlara çıktılar. Geçenki videoda anlattım. Bir tane araba bakmaya gittim. C sınıfı. C220'ye bakmaya gittim. Kardeş hadi geç. Adam 7200 euro para istiyor. 200 binde. Araba tamam, kilometresi falan doğru, güzel, her şeyi güzel. Ki bizim burada o da çok büyük bir problem. Arabaların kilometreleriyle burada çok oynuyorlar. Onun farkına vardım.
<coughs> Ha bir de şunu da söyleyeyim. Almanya'da ekspertiz diye bir şey yok. Yani arabanı gidip ya da doch yani var evet.
Sağdan çıkın.
Türkiye'de bilinen ekspertiz gibi değil. Bir dakika. Türkiye'de bilinen ekspertiz gibi değil. Yani var, yok değil, evet var. Ama Türkiye'deki gibi ekspertiz değil. Nasıl bir şey diyeyim size? Bizim burada ADAC var. Yol yardım. Türkiye'de de gördüm birkaç defa ADAC diye. Yol yardımı var. Onların burada büroları var. Büroların yerde de bu arabayı yukarı kaldırma aleti var. Lift mi diyorlar, öyle bir şey diyorlar Türkçesine. Oraya götürüyorsun. İşte neyine kontrol ettirmek istiyorsan onun parasını veriyorsun, yaptırıyorsun yani. Böyle komple her şeyine bakmıyorlar. Sadece işte belirli şeyler. Ney? Aksamına bakarlar. İşte kilometresi doğru mu değil mi onun bilgisayara takar okurlar. Buradaki olay o. Yani burada öyle oluyor. Ya da ne yaparsın? Tanıdığım bir tamirci vardır. Ben şeyde Ford Mondeo, Opel Insignia'da onu yaptım mesela. Araba 140 binde gözüküyordu. Gittim şeye, bizim ustaya, buradaki ustaya. Arabayı okutturdum. Araba 240 binde çıktı. 100 bin aşağı düşürmüşler. <clears throat> İşte Mercedes'e bakmaya gittim. Tamam adam dediği bir kilometresi iyi falan filan. Sıkıntı yok. Ama işte arabanın içinde mesela navigasyon var, bozuk. Yani şey yok. Kartı yok. Yani kartı güncellenmemiş. Güncellenmiyor. Bozuk. Ondan sonra koltuk ısıtması var, bozuk. Park sensörü var, bozuk. Arka lambası dökülmüş, yani ampulü dökülmüş. Adama diyorum ki bunları yaptıracak mısın? Yani 7200 euro az para değil. Bunu yaptıracak mısın diyorum. Adam hayır diyor. Fiyattan düşecek misin? Ben yaptırayım. Tamam sen yaptırma. Fiyattan düş bunların masrafını ben yaptırayım. Özür dilerim. Kaza oldu. Ben yaptırayım fiyattan düş. Adam hayır diyor. Ben fiyattan düşmem diyor. E, Ya nasıl olur diyorum ya, bu şey var diyorum yani, bir ton masrafı var bu arabanın. Adam bana dediği laf şu. İstersen dedi, böyle bir arabayı piyasada bul dedi, bu fiyata bana söyle ben alırım dedi. Piyasada araba yok dedi, istersen dedi. Olduğu gibi alırsan alırsın, o yoksa dedi gidebilirsin dedi bana. Şimdi adamı da kötüleyemiyorum çünkü adam haklı bizim buralarda. Yani şöyle söyleyeyim, bir tane arabaya felaket girdik. Heh, bir de polise çarptık. Bir dakika. Heh. <clears throat> Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Lafa daldık, kaza yaptık. Gördünüz mü? Arkamdan da gelen var ha. Yani olay bu. Araba bulamıyorum. Onun için Automakler'e gittim. Aradım adamı. Dedim böyle böyle. Bana araba lazım dedim. Şu kadar param var. Bu şu limitte param var. Bana araba lazım dedim. Adam da 2 hafta, yani bir hafta içinde ben sana ilk bulgularımı vereceğim dedi. Ha, güzel olan ne? Bu Automakler'ın güzelliği şu. Adam mesela diyeyim, atıyorum kafadan 10.000 euroluk benim limitim var. Yani 10.000 euroya kadar araba baktırabiliyorum. Bu adam bana arabayı buluyor, fotoğraflarını yolluyor. Eğer ben bu adama dersem araba hoşuma gitti, adam gidiyor, pazarlığını yapıyor. Ondan sonra garanti alıyor arabaya, yani arabaya bir garanti verdiriyor.
Arabayı benim için açtırıyor. Ondan sonra arabayı bana teslim ediyor. Şimdi bu adam bunu beleşe de yapmıyor. Şu, olay şu. Adam misal olarak diyorum, arabanın değeri kolay olsun diye %10 alıyor. %10. Eğer çok eski arabaysa %6, arabanın değerinden %6 para alıyor. <clears throat> Şimdi ben de işte adama şey söyledim. Dedim böyle böyle. Kilometresi en fazla 150 binde olacak. 2006'dan itibaren Mercedes istiyorum dedim. Ondan sonra içine şu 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 olsun içinde dedim. O da benim için işte aramaya çıktı. Yani güzel şey, olayın şu şeyi var. Benim gidemeyeceğim yerlere adam bu işten uğraştığı için adam Almanya'nın bir ucuna da gidip bana o arabayı alıp gelecek. Öyle söyleyeyim sana, size. Güzeli bu. Benim için bir stresi, sıkıntısı yok. Arabayı buldum, bulamadım, ettim, eyleyemedim. Öyle yani. Son 2 haftadan belli de zaten. Ne 2 haftası? İşte ayın başından belli. Ayın başından belli tramvayla gidip geliyorum. Kaç dakika olmuş ya? Bir bakayım var mı? O 15 dakika. Anlatacaklarım var da. Başıma neler geldi neler. Şu HGS'den mi geçelim? Arabayı, tırı bir sağ tarafa çekeyim. Şöyle bir sağ sinyal ver. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Bu birinci bölüm olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ha, beğenmeyi de unutmayın. Abone de olun. Allah'a emanet olun hadi.